İğne Oyalarım Kerime kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımda sizlere güzel, gösterişli bir oyanın yapılışını anlatmak istiyorum. Oyam bu şekilde gördüğünüz gibi ve ben yapılışına geçiyorum. İpimi şuradan düğümlüyorum. Bakın arasında iki tane zürafa bırakarak üçüncü zürafaya atlıyorum bu şekilde. Üzerinden geri dönüyorum. İçine bir tane pırpır yaparak tepesine çıkıyorum ve bir tane yaprak oluşana kadar inip çıkıyorum bu şekilde. Bu arada oya hem kolay hem de gayet güzel, gösterişli bir oya. Yapılışı da çok zevkli. Şimdi iki tane pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde yaprağım bitti. İki tane pırpırımı da yaptım. Şimdi bir tane yaprak daha yapıyorum. Bu taraftaki yaprağımı da yaptım. Şimdi ipimi düğümleyip kesiyorum. Şuraya hatta küçük bir dağ da yapabilirsiniz aralarına bu şekilde. Odağın yapılışını da göstereyim. Bilmeyenler olabilir. Şöyle iki tane zürafamın üzerinden dönüyorum. Bu şekilde.
Şimdi ipimi kopartıyorum. İpimi kopardım. Şimdi farklı bir renk ipimi taktım. Şu ilk yaptığım pırpırımın üzerine düğümlüyorum. Arasını bu şekilde birazcık geniş bırakarak ikinci pırpırımı atıyorum. Bakın, geniş bıraktım birazcık. Şimdi bu geniş bıraktığım zürafamın üzerinden dönüyorum ve içinde tam on tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımın boyutu aynı olacak. Bakın, pırpırlarımı direkt çekmiyorum. Yavaş yavaş ayarlayıp sonra ipimi çekiyorum. Boyunu bu şekilde ayarlıyorum. Bakın, sonra sıkıyorum. Çünkü bazen kısa oluyor. Hemen sıkarsanız kesmeniz gerekebilir yamukluk olursa. Ama sıkmadan ayarlamasını yaparsanız kısa veya uzun olduğu zaman da e, ipinizi kesmeden düzeltebilirsiniz. Toplamda on tane pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırlarımı elimle bu şekilde düzeltiyorum. Hemen zaten şekil alıyor bu arada. Şimdi son yaptığım pırpırımın tepesine çıkıyorum. İpimi hiç kesmeden. Hanımlar, ben sağdan sola da gidebildiğim için bu şekilde zürafa yapıyorum. Üzerinden geçiyorum. Ama siz sağdan sola gidemiyorsanız bu şekilde çevirin. Yine ipinizi kesmeyin. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Üzerinden zürafa ile geçiyorum.
Bakın, üzerinden zürafayla geçtim. İpimi hiç kesmiyorum. İğnemi çıkardım ipimden. Şimdi diğer renk ipimi takıyorum. Şimdi koyu renk ipimi şuraya düğümlüyorum. Bakın şuraya düğümledim. Şimdi bir tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırım da ne çok uzun ne çok kısa, bu şekilde göründüğü gibi. Şimdi bir tane zürafa, bir tane pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane zürafa, bir tane pırpır ve aynı şekilde diğer başa gelene kadar devam ediyorum. Şimdi bakın bu başa geldim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde de modelinizi kurabilirsiniz. Üzerini yapamazsanız bu şekilde de gayet güzel. Yalnız ben üzerini de yapacağım. Şimdi ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra diğer ipimi takıyorum. Bakın daha önce zaten ipimi kesmemiştim. Taktım. İğnemden geçirdim. Şimdi şuraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Bir tane e, pırpır yaptığımız zaman bir tane de zürafa yapıyorduk. Gördüğünüz gibi aralarında zürafalar oluştu. Şu aralarındaki zürafalara bu şekilde atıyorum. Elim, elimle düzeltiyorum. Boyunu bu şekilde ayarlıyorum ve sıkıyorum.
Tek tek hepsini aynı şekilde yapıyorum. Boyunu ayarlıyorum bu şekilde ve sıkıyorum. Hepsinin işlemi zaten aynı. Bu şekilde ayarlayıp sıkıyorum. Bakın şuradan düğümlüyorum ipimi, kesiyorum. İpimi kestim ve oyam bitti. Gördüğünüz gibi şuradaki küçük ipleri çakmak ile yakabilirsiniz. Çakmakla yaksanız daha güzel olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.